Ufka Yolculuk 8 Ortaokul Kategorisi 11. Deneme Sınavı ile birlikteyiz. Kağıdınız kaleminiz hazırsa hemen birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Peygamber Efendimiz tatlı dilli ve kibardı. B. Müslüman tatlı dilli olmalıdır. C. Müslüman olmayanlarla tatlı dil ile konuşmamalıyız. D. Tatlı dil birçok iyiliğin anahtarıdır. İkinci soru. Erkeklerin kullanmalarının yasaklandığı şeyler aşağıdakilerden hangisidir? A. İpek kıyafetler ve altın yüzük. B. Pamuklu kıyafetler ve altın yüzük. C. Gümüş yüzük ve ipek kıyafetler. D. Altın yüzük ve bol kıyafetler. Üçüncü soru. Peygamberimizin uyuma şekli nasıldı? A. Yüzü kıbleye gelecek şekilde sağ yanı üzerine yatmak. B. Yüzü kıbleye gelecek şekilde sol yanı üzerine yatmak. C. Sırt üstü yatmak. D. Sol yana yatmak. Dördüncü soru. Aşağıdaki hadislerden hangisi sofra veya yemek adabı ile ilgili değildir? A. Yemeği ayrı ayrı değil birlikte yiyiniz. Çünkü bereket toplulukla beraberdir. B. Biriniz yemek yerken tabağın ortasına yemek yemesin, kenarından yesin. Çünkü bereket yemeğin ortasına iner. C. Biriniz yemek yediği zaman sağ eliyle yesin, içeceğinde de sağ eliyle içsin. Çünkü şeytan sol eliyle yer ve sol eliyle içer. D. Tok karnına uyumak kalbi katılaştırır. Beşinci soru. Dürüstlüğün zıttı nedir? A. Haklılık. B. İkiyüzlülük. C. Pişmanlık. D. Savurganlık. Altıncı soru. Peygamberimiz son derece nezaket sahibiydi. Kızı Hazreti Fatıma odaya girdiğinde ona nasıl davranırdı? A. Karşısına otururdu. B. Ayağa kalkıp ona yer gösterirdi. C. Onu oturarak karşılardı. D. Onunla ilgilenmezdi. Yedinci sorumuz. Hazreti Hüseyin kölesinin ona hangi ayeti söylemesi ile onu azat etmiştir? A. Takva sahipleri öfkelerini yutanlardır. B. Onlar insanların kusurlarını affedenlerdir. C. Allah takva sahiplerini bilendir. D. Allah iyilik yapanları sever. 8. soru. Anne ve babamıza nasıl davranırsak hatalı davranmış oluruz. A. Onlara karşılık vermemek. B. Gönüllerini almaya çalışmak. C. Dualarını almaya çalışmamak. D. İstediklerini yerine getirmek.
9. soru. Alışveriş yaparken aşağıdakilerden hangisini yapmamız adab kurallarına aykırıdır? A. İzin almadan satıcının tezgahına elimizi daldırmamalıyız. B. Malı tadıp tadamayacağımızı sormadan yememeliyiz. C. Malı alsak da almasak da satıcıya teşekkür etmeliyiz. D. Fiyatta pazarlık için satıcıya ısrarcı olmalıyız. 10. sorumuz. Aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu tevazu değildir? A. Yeryüzünde böbürlenerek dolaşma, ne yeri yarabilir ne de dağlarla boy ölçüşebilirsin. B. Küçümseyerek surat asıp insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah hiçbir kibirleneni, övüngeni sevmez. Yürüyüşünde tabii ol, sesini alçalt. Çünkü seslerin en çirkini şüphesiz eşeklerin sesidir. C. Onlar cimrilik eder, insanlara da cimriliği önerir ve Allah'ın kendilerine lütfundan vermiş olduğunu gizlerler. Kafirlere aşağılayıcı bir azap hazırladık. D. Allah'a kulluk edin, ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, yakınlara, yetimlere, düşkünlere, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve elinizin altında bulunan kimselere iyilik edin. Allah kendini beğenip övünenleri elbette sevmez. 11. soru. Müslümanların birbirleri hakkında ne yapmaları Allah tarafından hoş karşılanmaz? A. Hüsnü zan yapmaları, B. Suizan yapmaları, C. İyi niyetli olmaları, D. Olumlu düşünmeleri. 12. soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Müslüman, Müslümana zulmetmez. B. Tüm Müslümanlar birbirinin manevi kardeşidir. C. Müslüman kardeşinin ateşe düşmesine göz yumar. D. Müslümanlar birbirlerine iyiliği emredip birbirlerini kötülüğe karşı uyarmalıdır. 13. soru. Selamlaşma ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Selamı yaymak peygamberimizin sünnetidir. B. İnsanların birbirlerine ısınmaları, dostluk ve arkadaşlık kurmaları için selamlaşmak ilk adımdır. C. Selam alırken ve aleyküm selam ya da ve aleyküm selam ve rahmetullah deriz. D. Birbirlerine dargın ya da kırgın kişiler selam almamalıdırlar. 14. soru. Birlikten nokta nokta doğar. Atasözünde boşluğa hangi kelime gelmelidir? A. Sevgi, B. Saygı, C. Kalabalık, D. Kuvvet.
15. soru. Aşağıdaki davranışlardan hangisine kul hakkına girmemiş oluruz? A. Kendi kazandığımızı yediğimiz zaman. B. Arkadaşımızdan borç aldığımız zaman. C. Gürültü yapıp başkasını rahatsız ettiğimiz zaman. D. Başkaları hakkında konuştuğumuz zaman. 16. soru. Allah-u Teala unutarak yapılan hatalardan bizleri sorumlu tutmadığını aşağıdaki ayetlerin hangisinde bildiriyor? A. Büyüklük kompleksine kapılıp insanları ezerek arkadaşlarını kendinden uzaklaştırma. B. Allah sizi kayıtsız yeminlerinizden dolayı sorumlu tutmaz. Fakat sizi kalplerinizin kazandığı bile bile yaptığınız yeminlerden sorumlu tutar. Allah çok bağışlayandır, halimdir. Hemen cezalandırmaz, mühlet verir. C. İyiliği karşılık beklemeden yap. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz, emrini tutar, dinini uygularsanız o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır. D. Seni huzursuz edecek işlerden uzak dur, ihtirasını törpüle. 17. soru. Vefalı veya vefakar insan olmak için nasıl davranmalıyız? A. Yalnızca kendimizi düşünmeliyiz. B. Söz verdiğimiz zaman sözümüze sadık kalmalıyız. C. İnsanları önemsememeliyiz. D. Yalnız çıkarımız olan insanlara yardım etmeliyiz. 18. soru. Kitabımızda televizyon dizilerinden daha heyecanlı, daha eğlenceli olan şeyin ne olduğu söylenmektedir? A. Ders çalışmak. B. Kitap okumak. C. Oyun oynamak. D. Yapboz yapmak. 19. soru. Aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Zamanımızı boşa geçirebileceğimiz sporları yapmalıyız. B. Spora ayırdığımız zaman ibadetlerimize engel olmamalı. C. Seçtiğimiz spor dalı sağlığımıza uygun olmalı. D. Spor müsabakaları sırasında kavga, küfürlü konuşmalar ve ahlakımızı bozacak davranışlardan uzak durmalıyız. 20. ve son soru. Televizyon izleme ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Televizyonda yararlı programlar olduğu gibi zararlı programlar da olabilir. B. Televizyon insanda bağımlılık yapar. C. Uzun süre televizyon izlemek gözün kurumasına, beyin aktivitelerinde de deformasyona sebep olmaktadır. D. İzleyeceğimiz film yaşımıza uygun olmamalıdır. Evet, burada sınavımız bitti. Yarın cevap anahtarını yayınlamaya çalışacağım. Hepinize başarılar. Kanalıma da abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Hepinize iyi günler.